Viop nedir? Viop kelimesi, vadeli işlem takımının ve opsiyon piyasasının baş harflerinden oluşan kısaltılmışıdır. Viop piyasası günümüz sermaye piyasalarına ve yatırım ihtiyaçlarına daha az miktarlarla yatırım çözümleri sunmakta ve son yıllarda ivmelenme göstermiş ve yatırımcı tabanı önemli bir genişleme içerisinde girmiştir. Viop'un avantajları nelerdir? Kaldıraç Viop'ta pozisyon almak için pozisyon büyüklüğüne göre daha düşük başlangıç teminatının bulunması gerekmektedir. Vadeli piyasalarda yatırımcılar gerek fiyat artışlarından gerekse fiyat düşüşlerinden kaldıraçlar olarak getiri elde etme imkanına sahiptirler. Vergi avantajı, bireysel yatırımcılar için dövize dayalı kontratlarda %10, diğer tüm kontratlarda %0 stopaj uygulanmaktadır. Portföy çeşitlendirmesi, vadeli piyasalar portföy çeşitlendirmesi ve dolayısıyla riskin yayılması açısından farklı seçenekler sunar. Takasbank Viop sözleşmelerinde merkezi karşı taraf hizmeti vermektedir. Yani alıcıya karşı satıcı, satıcıya karşı alıcı konumundadır. İşlemlerin takasının tamamlanması Takasbank'ın güvencesi altındadır. Teminatların nemalandırılması, Takasbank'ta teminat hesaplarında tutulan Türk lirası cinsinden işlem teminatları Takasbank fon yönetimi tarafından nemalandırılır. Viop'ta dikkat edilmesi gereken konular, kaldıraç riski spot piyasaya göre düşük tutarlarıyla pozisyon açıldığı için arayıkta oluşacak piyasa hareketlerinde gerçekleşebilecek yüksek zararlar nedeniyle ana para kaybı riski vardır. Likiditede riski yoğun işlem gören sözleşmeler dışında işlem gören diğer sözleşmelerde likidite dağılığı ortaya çıkabilir ve alım-satım fiyat teklifleri arasındaki fark da açılabilir. Bu durum pozisyon kapamayı veya kar realizasyonunu güçleştirebilir. Vade sonu riski Viop'ta işlem gören tüm sözleşmelerin önceden belirlenmiş bir vade sonu bulunmaktadır. Vade sonunda kapatılmayan pozisyonlar son işlem günü fiziki ya da nakdi uzlaşı ile otomatik olarak son bulur. Başlıca Viop enstrümanları, paylar, Garanti Bankası, Tüpraş, Migros ve Türk Hava Yolları, endeksler, BIST 30 endeksi döviz, dolar kuru, euro kuru ve euro dolar paritesi, kıymetli metaller, gram altın ve ons altın.